Telefonunuzu tuttuğunuz zaman sizin background'unuzu görebileceksiniz.
Bir hakikaten.
Evet.
Sağ zahmet olmuş.
Buradayız efendim.
Sağ olasın.
Bir de e, bilginiz var mı?
Sağ olasın.
E, hazır.
Evet.
Buradayız efendim.
Tebrik ediyoruz. Desteklerinizden dolayı.
Bir.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı anısına bir hatıra para.
Buradayız efendim.
Müthiş bir koleksiyonu var. Evet, maşallah. Evet, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz emeklerinizden ötürü. Sağ olun. Çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Her şey için. Çok çok teşekkür ediyoruz Güldal Hanım. Teşekkür ediyorum.
Geçen herkesi tebrik ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, bismillah. Evet.
Sayın Valim, burayı bir protokol yaptık. Sayın Bakanımızdan başladık.
Hmm.
İl milletvekilleri, mesela şu arkadaki fincan Elazığ eski senatörü Mehmet e, e, Aytuğ'a ait, kendi kullanıyormuş.
Oo. Maşallah.
Şuradaki Hazar Dağlı, e, şeyin, Salim Hazar Dağlı'nın. E, sağ olun.
Gülden Hanım'a da.
Sayın Valim, e, şuradan başlayalım. E, gelenlerin hepsinin tek tek
Şey, tanzimde bir şey düzenleme yaptınız.
e, İstanbul Sanat Akademisi'nden bir doçent çağırdık.
Ha.
Onun e, tarifi üzerine bu şekilde yerleşebildik Sayın Valim.
Ha. Ee, güzel olmuş. Yani önceki hissiyatınızdan gösterince.
Sayın Valim, evet, evet. Burada bir şehitler köşemiz var. Eğer şehitler arzu ederlerse, gönderilirse çoğaltacağız.
Ha.
Şehit İlhanlarım var. E, Paşamız Osman Bey'im var. Osman Erbaş'ım var. E, yanında Fethi Sekin'im var. Nihat İlhan ve ailesinin var.
Keşke kullanmasaydım. Yani kullanıyordum. Evet.
Şu an için isimlerini yazamadığım en az iki yüz tane fincan da elimde.
Öyle mi?
Evet, yeni başladı akmaya Sayın Valim.
Oo. E, da çoğalır, doğru. Çığ gibi.
Evet.
Küçük karelerle bakabilir minnak.
Var mıydı? Var mıydı orada?
Hoca bekliyor. Hangi hoca? Hadi gel çek. Gel çek.
Yapılmış değil mi bu? Evet. Bunlar benim komşularım.
Cumhuriyetimizi de devletimizi yüzüncü yılında coşkuyla kutlarken, etkinlikler yürütürken kültür alanında da kıymetli müdürümüz bir katkıda bulunmak istediler ve bir fincan müzesi oluşturdular. Harput hakikaten artık bir müzeler beldesi haline gelmeye başladı. Bunda da kıymetli belediye başkanımızın çok büyük emeği var. İşte basın müzesi, arkamızda bulunan musiki müzesi, yeni açtığı hamam müzesi gibi müzeler silsilesiyle hem Harput'un tarihi eserlerini de yaşanabilir, kullanılabilir hale getiriyor. Hem de e, ziyaretçilere e, ziyaret edebilecekleri mekanlar oluşturuyor. Tarihimizi, kültürümüzü tanıtan mekanlar oluşturuyor. Buna bir katkı olması babında da ETÜDER e, bu müzeyi oluşturdu. Ben e, Ahmet Bey'in şahsına bütün emeği geçen yönetim kurulu üyelerine, dernek üyelerine, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına ithafen Harput'ta bir e, kahve fincanı müzesi e, planlamıştık. Bugün onun açılışındayız. E, hepinize zahmetler verdik. E, hoş geldiniz, şeref verdiniz, gönlünüze sağlık.